Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgi Evi'nden merhaba. Bugün Orkide Çiftliği'ne geldik. İstanbul'dayım ve Orkide Çiftliği'nde sizlere çeşitli bitkilerin çekimlerini yapıp göstermek istiyorum. Hepsi birbirinden harika ve çok güzel bakılmışlar. Bunlar kolyoz çiçeklerimiz, yaprak güzellerimiz. Çok harikalar ve çok güzeller. Harika bir görüntüleri var arkadaşlar. Serada gerçekten çok güzel bakılmış. Bütün tür ve çiçekler var. Çeşitler var. Size hepsini çekiyorum arkadaşlar. Bunlar sardunyalar. Dikilmişler. Şu anda İstanbul Beykoz tarafında Orkide Çiftliği'nin serasındayız. Burada çiftliğin büyük bir kısmı orkidelerle dolu. Yalnız şu anda çektiğim size sardunyalar. Sardunyaların her türü ve her renk çiçek açanı şu anda fide şeklinde üretim yapılmakta. Bazıları şöyle çiçek açmış. Bazıları ise daha henüz çiçek açmamış. Üreticiyle görüştüm az önce. İzin alarak girdik serasına ve şu anda orkidelerin açmadığını, hepsinin çiçekte ve tomurcukta olduğunu söyledi. O nedenle biz de seranın diğer bölümlerini sizlere çekmek istiyorum. Evet. Burada tarihli olarak çiçekler fidelenmiş ve takipleri yapılmakta. Çok harika bir şekilde çiçek açmışlar. Çok büyük bir emek var. Biliyorum, daha önce de izlemiştim bu serayı ve çok merak ediyordum. İstanbul'a geldiğimde gelip ilk yapmak istediğim şey bu serada çekim yapıp sizlerle paylaşmaktı. Şu anda barış çiçeklerini çekiyoruz. Evet. Şu arkadaşlar, burada çok güzel kocaman bir salon sarmaşığı var. Patos. Bakın, patosumuz o kadar güzel gelişmiş ki şöyle göstereyim sizlere. Çok güzel bakılmış. Burada barış çiçeklerimiz var. Henüz çiçek açmamışlar. Fakat bakımları çok güzel yapılmış. Yaprak büyüklüklerini görüyorsunuz. Evet. Çok güzel. Taze taze yapraklar açıyorlar.
Harika bir sürü çiçek var ve birçoğunun ismini bilmiyorum ama görüntüleri çok güzel. Burası bir aile serası. Babadan oğula geçmiş ve yıllardır aynı işi yapıyorlar. Ve büyük bir şekilde üretimlerini yapıp devam ettirmekteler. Evet. Burada da farklı bir çeşit çiçeklerimiz var. Evet. Bunlar ortanca zannederim. Pembe renk açanlar. Hepsinin de rengi, hangi tür çiçek açtıkları etiketlerle belirlenmiş. O şekilde çiçek renklerine göre ayırt edilmişler. Bu kısım hepsi de pembe renk yazısı var. Büyük bir ihtimalle buradaki ortancaların hepsi pembe renk açacak. Bu şekilde sınıflandırılmışlar. Harika bir çekim arkadaşlar. Harika bir güzellik. Ve çok güzel. Orkide çiftliğinden. Bakın şu çiçeklerin güzelliğine. Söylediğim gibi sardunyalar. Allah'ım ne güzellikler yaratmış. Buradaki herhalde bütün çiçekler ve sardunyalar dahil hepsi özel türler. Renk renk ayrılmışlar. İzmir'de birçok rengini gördüm ama buradaki kadar güzel. Özellikle şuna bayıldım arkadaşlar. Bu kadarını görmemiştim. Buradakiler henüz üretim aşamasında. Henüz çiçek açmamışlar. Bazıları yeni yeni çiçek açmış. Evet. Şimdi orkide kısmına geçip orada da çekimler yapacağım sizlere. Evet. Şu yaprak güzellerini bir daha göstereyim. Her rengi ve her çeşidi var. Ben de tohumlarını ektim. Bilmiyorum tohumdan aldım ne kadar başarılı olacak.
Şurada kaz ayakları var. Şurada yine farklı bir çeşit çiçek ortancalar var. Burada sardunyaların farklı bir türü var. Burada farklı bir tür var. Burada kalonşolar var. Evet. Şöyle. Yine sardunyalarımız var. Şöyle göstereyim. Burada da yine sardunyalar renklere göre ayrılmış. Evet. Musa'nın beşiği. İstiridye telgraf. Ve burada da yine bir sürü çiçeğimiz var. Burada para çiçeğinin farklı bir versiyonu var ama çok harika ve çok güzel. Çok güzel çiçek açma dönemine geçmiş. Harika bir şekilde arkadaşlar telgraf çiçekleri. Ve burada daha çok bahçe bitkileri, süs bitkileri bulunmakta. Arkadaşlar burada elmas orkidemiz var ve gerçekten çeşidi çok zor bulunan, üretimi çok zor olan elmas orkidemiz. Evet, bu da çok güzel. Bundan da bir tane edinmek istiyorum ama ileride benim de bir tane olsun çok istiyorum. Çünkü harika bir şey ve çiçekleri çok güzel. Ve piyasada da kolay kolay bulunmuyor ve fiyatı oldukça yüksek olan elmas orkidemiz var. Bu kısımdan çekimim bu kadar. Çekimlerim devam edecek. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı ve hayırlı günlerde buluşmak dileğiyle.